Büyücülüğüne karşı direniyoruz. Asgari ücrete rekor enflasyon nedeniyle yaptıkları zammı davulla zurnayla açıklayan iktidar mahfilleri sıra fahiş doğalgaz ve elektrik zamlarına gelince adeta sırra kadem bastılar. Zamları ya E P D K ve BOTAŞ'ın başındaki atanmışlar ya da iktidar televizyonlarındaki troller açıklıyor. Neymiş? Enerji, doğalgaz, akaryakıt, kömür fiyatları dünyada da kat be kat artmış ama hükümet bunları vatandaşa yansıtmamak için çok direnmiş. Bu arada yansıtmamak için bizim vergilerimizi kullandıklarını da hatırlatalım. Yani artık bu yükü taşımak imkansız hale gelmiş. Zorunluluk devreye girmiş. Bakın önce şunu anlayın. Hiçbir gerekçesi olamaz bu zamların. Krizin hem itirafı hem de suistimal edilmesidir bu. Üreticiye, marketçiye fiyatları düşür deyip iğneden ipliğe her şeyin fiyatlarını arttırmaktır bu zamlar. E P D K da yaptığı açıklamayla milleti aptal yerine koymuştur. Meğer zamların, yani onların deyimiyle kademeli fiyatların amacı dar gelirli vatandaşı korumakmış. yüzde elli zam yaparak dar gelirli vatandaş nasıl korunuyormuş bize bir tarif etsenize. Dar gelirlinin yüz liralık faturası en az yüz elli liraya çıkınca bu nasıl bir koruma oluyor? Bedava battaniye, kazak, el feneri mi dağıtacaksınız vatandaşa? Değerli dostlar, bunların hinliklerine de, cinliklerine de yetişmek mümkün değil. Osman Gazi Köprüsü'nü işleten müteahhit milleti gece zammıyla kazıklamak için kapıda bekletiyor. Millet isyan edince çıkıp teknik arıza var diyor. Ya zaten seksen dört milyon vatandaş elinize milyarlarca lira para sayıyor her yıl. Bu neyin tamahkarlığı böyle? Gecenin ayazında üç beş arabaya mı göz diktiniz? Köprüler beş altı yılda üç nokta dört liradan on altı buçuk liraya çıkmış İstanbul'da. Bakım onarım gideri adı altında iki buçuk milyar lira gelir topluyorlar. Şu işe bakın ki bakım onarım masrafının iki yüz yirmi milyon lirayı geçmediğini kendi bakanlı-, bakanlığı onaylayınca o verilerin tümünü bakanlığın internet sitesinden kaldırıyorlar. Yatacak yeri yok bunların. Maaş zamlarını belirleyecek olan Aralık ayı enflasyonu düşük çıksın diye atmadık takla bırakmadılar. Cumhurbaşkanına sorarsanız hamdolsun bütçe tarafında bir sıkıntımız yok. Beklenenden çok daha iyi diyor. E hani dolar yüzde kırk düşmüştü? Hani millete de yüzde kırk fiyatları düşürün diye çağrıda bulunmuştunuz? Bu gece yarısı zam kumpası neyin nesi? Üstelik Sayın Cumhurbaşkanı demişti ki enflasyon ve fahiş fiyat artışlarının en önemli bahanesi olan kurdaki dengesiz yükselişi ortadan kaldırdığımız için hızlı bir normalleşme bekliyoruz. Kimden bekliyorsunuz bu normalleşmeyi? Bu mu normalleşme? Milletin ocağına incir ağacı dikmek mi? Madem zam değil fiyat ayarlaması var. Madem zam değil zorunluluk var. O halde pazarcıyı, marketçiyi neden elde sopa kovalıyorsunuz? Senin başına bela olan o zorunluluk onun da başına musallat olmuş olamaz mı? O da yüksek kurdan mal alıp senin tabirinle çarpıldığı için indirim yapamıyor olamaz mı?
Neden dolar düştüğünde senin düşürmediğin fiyatları üretici veya toptancı düşürecek? Sende, yani iktidarda olmayan bu gücü, bu insanlar, bu marketçi, bu pazarcı nereden bulacak? Sen yüz yirmi sekiz milyar doları hokus pokusla yok ederken sordun mu bu insanlara? Politika faizini indirip kuru fırlatırken, fırlayan döviz ülkenin borçlarını katlarken, akaryakıta zam yapıp maliyetleri arttırırken, yükselen kurdan dolayı ithal girdi fiyatları uçup giderken, üreticiye, toptancıya, marketçiye, pazarcıya, emekliye, işçiye bunun hesabını verdin mi? Çıkıp bakın kur düştü, ihracat patladı diyerek aklınca minnet altına soktuğun bu insanlara neden Merkez Bankası faizini düşürürken kalan bütün faiz oranlarının arttırıldığını açıkladın mı? Faiz haram dediğin halde neden halkın zaten pul olan parasını, çocuğunun eğitim masrafını, sofradaki tuzdan, makarnadan arta kalanı, birkaç yüz bin milyoner kurdan zarar etmesin diye finanse etmekte olduğunu ya da edeceğini çıkıp adam akıllı anlattın mı bu millete? Gazetelerin zam yerine fiyat ayarlaması diye haber yapacak. Trollerin televizyon ekranlarında kırk takla atıp şaklabanlık yapacak. Milleti bu müflis tüccar hesabına inandırmak için büyücülük yapacaksın. Çıkıp dolar düştü işte indirin fiyatları diye şov yapacaksın. Ama fakirleşmenin sorumlusu sen değil, zorunluluk olacak, öyle mi? Yani herkes haksız. Muhalefet suçlu, sen de mağdursun. Öyle mi? yüz yirmi sekiz milyar doları da zaten zorunluluktan buhar etmiştin değil mi? Salgında bile beş müteahhidin eline doları zorunluluktan dolayı tıkır tıkır saymıştın, öyle mi? Milyonlarca çiftçiye sadece yirmi beş milyar lira verirken iş adamına, kamu bankasından yedi yüz elli milyon dolarlık hibe kredi kıyağını zorunluluktan çekmiştin yani, öyle mi? Bağımsız akademisyenler enflasyonu yüzde seksen iki ölçerken TÜİK'in hesapları çarpıtması hep zorunluluktan kaynaklı oldu yani, değil mi? Ne hikmetse sen ihracatta rekor kırarken kişi başı gelirin on iki bin beş yüz dolardan sekiz bin altı yüz dolara düşüyor. Aynı dünya koşullarında. Rakibin bile olamayacak ülkeler seni sollayıp geçiyor. Romanya bile dokuz bin beş yüz dolardan on iki bin sekiz yüz dolara çıkıyor. Dünyadaki şartlara rağmen acaba bu işte bir terslik yok mu? Enflasyondan marketçi ve pazarcın sorumlu. Türk lirasının değersizleşip pul olmasından dış güçler ve mandacılar sorumlu. Çarpılan da onların tuzaklarına düşen halkımız yani, değil mi? Bunlara sorarsan kuru yükselten muhalefet oldu, indirense iktidar. Kur yükselirken fiyatların zamlanmasından depocular, marketçiler sorumluydu. Kur indiğinde fiyatların düşmemesinden stokçular, pazarcılar, etiketçiler sorumlu. Bunlara göre iki tür zam var. Biri muhalefetin manip- manipülasyonları, stokçunun, fırsatçının zamları, diğeri ise iktidarın zorunluluktan yaptığı zamlar. İktidara gelince zamlar teknik sebeplerden ve dünya koşullarından, ama pazarcıya, esnafa gelince hep art niyetten ve memleket düşmanlığından.
Bu arada ihracatçımız rekor kırdı ama hükümetimiz şımarmasınlar diye onların da kazancına bir kepçe salladı. Yaptıkları ihracatın yüzde yirmi beşini Türk lirasına çevirip gemiyi kurtarma seferberliğine artık ihracatçılarımız da katılacak. yüz yirmi sekiz milyarı iç etmenin, kumbarayı boşaltmanın bedelini onlar da sırtlanacak. Değerli dostlar, gelin şu tablonun ciddiyetine ve vehametine hep birlikte bakalım. Trollerin pembe rüyalarından, iktidarın inkarcı dünyasından çıkıp gerçeklere odaklanalım. Ben yaptım oldu yönetiminin iflasının bedelini ödüyoruz hep birlikte. Ne enflasyonla mücadele, ne faizler, ne de üreticinin dertleri bunların umurlarında. Üfe'de, üretici fiyatlarında yüzde seksenlere ulaşmışız. Böyle giderse üç ay içinde üretici enflasyonunda yüzde yüz, tüketici fiyatları enflasyonunda ise yüzde elli bandı bizleri bekliyor. İktidar ekonomi eleştirilerini milli güvenlik meselesi gibi sunmaya devam ederken asıl milli güvenlik meselesi bunların iflah olmaz zihniyeti ve cehaleti. TÜFE ile üfe arasında kırk dört puanlık bir fark yaşıyoruz. Rekor. Bu yüzdelerle fiyatların düşmesi mümkün mü? Açıkladıkları yüzde otuz altı enflasyon bile bir ülke için yeter düzeyde yıkıcı. Ama bunun üzerine yüzde kırk beş elli enflasyon beklentisi yüksek şiddetli bir deprem gibi. Devlet mimarimizin, kurumlarımızın, kurallarımızın, finansal mühendisliklerle vatan kurtarma hayallerinin, rant ekonomisiyle korunup kollanan kodamanların yükü, yani çürük binalarımızın halini düşündüğümüzde bu depremin yaratacağı hal ortada. elli milyon nüfusun üzeri ülkeler arasında İran ve Etiyopya ile yarışıyorduk. Onları da geçmeyi başardık sonunda. Şimdi enflasyonda dünya birincisi olduk. İşte o yüzden fahiş zam, zamların sabahında kalkıp millete ihracat rekorlarından bahsediyorlar. Millete yaşattıkları kabusu milletin hayra yormasını istiyorlar. Vatandaşsa hal diliyle şöyle sesleniyor bunlara. Diyor ki vatandaş, bana ne kardeşim senin elli bin kişilik ihracatçı kadrondan. Benim beş milyon insanım senede beş bin liraya geçinmeye mahkum edilmişken senin ihracat rakamlarından bana ne? Senede sekiz bin beş yüz lirayla geçinen sekiz milyon insanla mı paylaşıyorsun o geliri? Ülkeye kontak kapattırma yolunda ilerlerken yorganın battaniyenin altına itelediğin, halk ekmek kuyruklarına mahkum ettiğin, yağı bardakla, salçayı kaşıkla alan millete nedir senin ihracatçının kazancından? Beraber mi yiyip içiyoruz? Merkez Bankası faizlerini nas var deyip yüzde on dörde indirmenden bana ne? Benim oğlumun K Y K borcunu yüzde elli ile faizlendiren sen değil misin? Üretim yapmaya çalışan akrabamın kredi faizlerini yüzde kırk yapan sen değil misin? Kötü gün dostu mahalle bakkalı bile veresiyeyi kesmişken kendi yandaşına yüzde on beş ile yüzde yirmi ile hazine parası kullandıran sen değil misin? Bana neyin hikayesini anlatıyorsun?
Bakkal salçayı kaşıkla margarini bölüp de satıyor. Yağı millete bardakta veriyor. Seyyarda çorba, kuru fasulye, pilav satanlar tezgahını kapatıyor. Adam çöpten pazar malı topluyor. Domatesi, biberi taneyle alıyor. Neredeyse zeytini kuyumcu terazisiyle tartacak. Ama senin köprücü deli dumrullarının eline dolarlar balyayla sayılıyor. Madem ihracatta rekor kırıyoruz, millet niye çekiyor bu sıkıntıları? Madem ihracatta rekor kırdın, dolar da düştü. İndirsene fiyatları. Paylaşsana o kazancı milletle. Size ne olur ki en fazla maaşınızı kaybedersiniz diyen bir akılla ülke böyle giderse üç ay sonra cari açığı konuşuruz zaten. Bu yarattıkları ekonomik modelle kalkınmayı sağlayamayız. Nas var, hüküm var diye diye gemiyi karaya oturttular. Ama nefes aldıkça o nassı da hükmü de ayaklarının altına aldılar. Yolsuzluk rant haram değil mi? Büyük günahlardan değil mi? Yolsuzluk yoksulluktur. Adam kayırmak demek gelir adaletsizliği demektir. Şeffaf olmayan işleriniz fakirleşmedir. Zengini daha zengin edip garip gurebayı tekmelemektir. Kuralları ve kurumları tarumar ederek, enflasyon denen hırsızlıkla mücadele etmeyerek, Hans'a, George'a bedavadan ucuz mal verip Ayşe'ye, Ahmet'e elektrik, doğalgaz zammıyla ne iktisadi ne hukuki adaleti sağlayabilirsiniz. Kodamanlara vergi afları ve istisnalar getirip bütçe dengelerini bozarak, hazineyi yani milletin parasını bir avuç zümreye peşkeş çekerek daha fazla yüzdüremezsiniz bu gemiyi. TÜİK verilerine göre bile Ocak sonuna kadar asgari ücret açlık sınırının altına düşecek. Emekliye iki bin beş yüz lira taban fiyat belirledik diye böbürlenirken neden asgari ücretin ay sonunda açlık sınırının altında kalacağından, yoksulluk sınırının on üç bin liraya ulaştığından da bahsetmiyorsun. Bu ücretle mi geçinecek emekli? Sen havalimanı işletmesinin kirasını öteleyeceksin, yarı yarıya indirime gideceksin, borçlarını sileceksin, üç yüz otuz milyar liralık vergi alacağından kodamanlar lehine vazgeçeceksin, sonra emekliye, işçiye gelince ellerin titreyecek. Olacak iş mi? Emekli hangi birine yetirecek bu parayı? yüzde yüz yirmi yedi elektrik zammına mı? yüzde yirmi beş doğalgaz zammına mı? Kiraya mı? Çocuğunun eğitimine mi? Sen bir denesene bu parayla geçinmeyi. Midenin üçte birini doldurmakla yetinsene üç günlüğüne. Güven vermiyorsunuz, güven. Asıl mesele bu. Hiçbir attığınız adıma inanmıyor artık bu millet. Yasaklar, yolsuzluk ve yoksullukla mücadeleyi şiar edinmiş hükümetin geldiği noktaya bir bakın. Öyle diyor beyler. Bu zamlar geçiciymiş. Abartmamalıymışız. Sayın Cumhurbaşkanı bir yandan faiz haram, Türk lirası gururumuz, milli paramız derken diğer yandan bütün ülkeyi dolarizasyona ve yüksek faize mahkum ediyor.
Bu saatten sonra bunlara yanlıştan dönün falan diye de çağrı yapmanın artık hiçbir anlamı yok. Adam zaten suçunu kabullenmiyor ki. Ona göre kriz meriz yok. Sürekli uçuyoruz. Bütün ülkeyi Kapadokya semalarına çevirdiler. Her şey balon gibi, uçurtma gibi uçuşa geçti. Uçanı kaçanı geri getirebilene de aşk olsun. Arka kapılardan ülkeden uçurulanları saymıyorlar. Gün gelip elbette hepsinin hesabı görülecek. Arka kapıdan döviz satanın da, arka kapıdan adam kaçıranın da, milletin hakkını vergi cennetlerine taşıyanların da hesabı dürülecek. Bakın Naci Ağbal döneminde yüzde on beşlere inen tahvil faizleri bugün yüzde yirmi beşlere ulaşmış. Adamı yerden yere vururken faizdeki bu düşüşü görmedi mi bu ahlaksız büyücüler? Hangi teori vahşi kapitalizme hizmet ediyor acaba? Hangisi faizle gerçekten mücadele etmek anlamına geliyor? Hangisi Nas'a, hükme uygun bir biçimde gidiyor? Bunu bir söyleyin bakalım. Bakın buradan söyleyelim. İki ay içinde hepsi eriyecek maaş zamlarının. Buradan uyarıyoruz. Artık asgari ücrette üç ayda bir belirlenmelidir. Hatta ezmeye hala devam ettiğiniz emeklilere elektrik, doğalgaz ve su faturalarında en az yüzde elli indirime gidilmelidir. Şimdi bu tabloya itiraz edenleri finansal terörist olmakla suçluyorlar. İçlerinde akademisyenlerin de olduğu yirmi altı kişiyi nasıl hedefe koyduklarını gördünüz. Cadı kazanına günah keçisi atmaktan gerçeklerle yüzleşmeye fırsat bulamıyorlar. Seçim satımı halinde işleri güçleri tamamen suistimal. Yerlilik millilik yetmedi, şimdi de dini ve diyaneti yardıma çağırıyorlar. En faizci iktidar kendileri ama dine diyanete sarılmaktan da imtina etmiyorlar. Peki o halde sormak gerekmez mi? Eğer kılavuzumuz nasıl olacaksa bu yolsuzluklar, bu hırsızlıklar neyin nesi?
Türkiye'de bugün
Denetimden ari işleriniz için, şeffaflığı çiğneyebilmek için de nas var mı heybenizde? Rotatif krediler olmuş yüzde kırk. kırk beş elli gün vadeli mevduat çıkmış yüzde yirmi yirmi beşe. Hazinenin beş yıllık borçlanması yüzde yirmi beş. Hangi nastan, hangi faizden bahsediyorsun? İç borçlanmada kendi vatandaşından Türk lirası ile değil döviz ve altınla borçlanacaksın. O borçlanmanın, yani döviz borçlanmasının payı iç borçlanmada yüzde otuza çıkacak. Kur korumalı sistem getireceksin. Sonra da milli paradan, faizle mücadeleden bahsedecek. Bir de yüce dinimizi bu kepazeliğine meze yapacaksın. Her şeyi dolarize etmişsin. Milli parayı neredeyse ortadan kaldırmışsın. Ama milli ve dini duyguları istismar etmekten de geri durmuyorsun. Bunun adı düpedüz dine de, siyasete de, millete de ihanettir. Değerli arkadaşlar, televizyon şovlarını çok seven son Hazine ve Maliye Bakanımızla birlikte kara komedi, komedilerde peşimizi bırakmaz oldu.
Gözlerinin feriyle, ışıltıyla ekonomi yöneteceğini zanneden Nebati çıkmış şimdi de ortodoks politikaları bıraktık, heterodoks ve eklektik politikalara yöneldik diyor. Ya Sayın Bakan, millet zaten sayende çarpılmış. Bir de sözlük mü kullanacak yediği kazığı anlamak için? Aslında bu sözlerin Türkçesi şu. Bütün yemekleri denedik olmadı. Şimdi de ortaya karışık salata sunacağız yerseniz diyor. Sen şuna enflasyonla yoksullukla mücadele edemiyoruz. Ama daha elimizde bol bol finansal mühendislik, cinlik araçları var desene. Sen şuna kumarda üstümüze yok en iyi kağıdı biz kararız desene. Sen şuna yapboz bizim işimiz, batsak da deneylerden dönmek yok desene. Gözünün feri sönmüş millete ürün pazarlamaya çalışan işportacılar gibi. Tezgahı açacağım, şundan iki tane alana bir tane de bundan vereceğim, seç beğen al diyor beyimiz adeta. Bir de üstüne üstlük milleti helal kazananlar kazanmayanlar diye bölmeye kalkışıyor. Kararları kendisi almadığı için turistik gezi niyetine yaptığı ziyaretlerde pot kırmaktan çekinmiyor. Ya da şöyle diyelim, dervişin fikri zikrine vuruyor, değil mi? Zihniyet bu işte. Yandaş olarak kayrılanın haram sorunu yok nasılsa bunlara göre. Milletin malı, mülkü, mevduatı, yolu, köprüsü onlara helal. Herhalde bakan böyle düşünmese o koltuğa oturmazdı. Yetmezmiş gibi bir de çıkıp köpük edebiyatı yapıyorlar. Ne köpüğü kardeşim? Sen kuru sene başından bu yana yüzde seksen artırmışsın. Ocak'ta yedi nokta dört olan dolar on üç liranın üzerine çıkmış. Sen önce gemiye vuran dalgaların, rüzgarın hesabını doğru yap. Ondan sonra millete köpüklü masallar anlat. Sen enflasyon denen zehri ne yapacaksın onu söyle, onu düşün. Köpüğü bırak, bu zehri nasıl atacaksın bünyeden ondan haber ver. Elektriğe yüzde yüz yirmi yedi zam yapmışsın. Fiyatlar almış başını gitmiş. Milleti fırtınaya, kasırgaya mahkum etmişsin. Çıkmış köpükten bahsediyorsun. Bütün ülkenin omurgasını yamultmuşsun. Sel gider kum kalır edebiyatıyla millete masal anlatıyorsun. Beyimizin köpük aldım dediği birkaç yüz bin kişinin yükünü seksen dört milyonun üzerine yıkmak. Bırak köpük edebiyatını, sen daha yirmi Aralık gecesi yaptığın operasyonun hesabını vermedin. O operasyondan kimlerin haberi vardı? Kimler ne kadar kazanç sağladı? Madem çok faydalıydı neden bu kadar geciktin? Dolar sekiz liradan on sekiz liraya çıkana kadar neyi bekledin? Niye koca devlet milyon, milyonerler döviz almasın diye seksen dört milyonun vergi gelirlerini bu adamların servetine kefil yapıyor? Niye böyle bir tefeciliğin yükü milletin sırtına kalıyor? Senin kötü yönetiminin faturasını ödemeye neden bu millet mahkum ediliyor? Bunları anlatsan. Müflis tüccar gibi gece yarısı hesaplarla oynayarak Merkez Bankası'ndaki yetmiş milyar lira zararı altmış milyar lira kar göstererek mi çıkacaksınız bu bataklığın içinden? Şu düştükleri hale bakın. yüz yirmi sekiz milyar doları yakınca ihtiyat akçelerini de har vurup harman savurunca şimdi de yedi sekiz liradan topladıkları doları on üç liradan önce satıp sonra geri toplayıp bunu da bilançoya kar olarak işlemişler.
TÜİK verilerini çarpıtmak yetmedi. Şimdi de Merkez Bankası'nın bilançosuyla oynayarak eski tabirle hile-i şerriye ile yani makyajla hazineye para aktaracaklar. Sen şuna kısa yoldan para basacağım desene kardeşim. Niye milletin aklıyla dalga geçiyorsun? Ya mülakat sistemiyle kul hakkına girmelerine ne demeli? Sen çocuğuna yıllarca masraf et, okut, alın teri döksün, ekmeğini helal kazanmaya ahdetsin, çalışsın, çabalasın, sınava girip doksan doksan beş bir de puan alsın, sonra adı listede olan elin yandaşı gelsin onun önüne geçsin. Hakkını gasp etsin, emeğini zayi etsin. Ya sorar, soruyorum hepinize, bütün cümlenize soruyorum. Yastığa başınızı koyduğunuzda gerçekten rahat uyuyabiliyor musunuz? Ya dolar düştüğü halde maliyetleri düşmeyen çiftçilerimize ne diyeceğiz? Bir ton gübre olmuş on beş bin lira. Ya zaten bir dekar tarla da aynı fiyata. on ton gübre almak istese on dekar tarla satmak zorunda çiftçi. Gübre almak için neredeyse öz sermayesini yitirecek. Çaresizlikten gübresiz ekime gidiliyor. Az gübre isteyen ürünlere yöneliyorlar. Kredilerini ödeyemeyenler teçhizatlarını satıyorlar. Kamu bankalarından artık kredi alamayanlar yüzde kırkla, yüzde kırk faizle özel bankaların ya da tefecinin eline düşüyorlar. İthalat lobileri krizi fırsata çevirirken, yandaşlar korunup kullanırken tarım ve hayvancılık bitme noktasına geliyor memlekette. Değerli arkadaşlar, memleketin cahil ekonomi teorileriyle bataklığa sürüklenmesi bitmediği gibi hukukun ayağının altına paspas yapmışların da yaşattıkları bitmiyor. Bahçeli ve bakanı el ele vermişler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyım atama derdine düşmüşler. O kurumda terörist varsa sorumlusu belediye başkanıymış. Doğu'yu bitirdiler, sıra Batı illerine geldi. Öyle pervasızlaştılar ki böyle yaparak Sayın İmamoğlu'nu parlatıyorsunuz diyen kendi ortaklarını bile hedefe koymaktan çekinmiyorlar. Beyimiz yüzde beş oy oranı ile yüzde doksan beşin iradesini iyiden iyiye teslim alma derdinde. İşe girerken bu insanlara, yani belediyede çalışanlara temiz kağıdını veren sen değil misin? Ne teröristi mahkemeye çıkarmak ne de suçun şahsiliği umurlarında. Hukuksuzluk öylesine sistemik bir hal aldı ki seçimi savaş gibi gören bu zihniyet seçimlere kadar ne kadar bel altı siyaset uygulasak kârdır derdinde. Dün Avrupalı parlamenterlerin önünde Anayasa Mahkemesi kapatılsın diye bağırmak neyse, bacaklarını kırın, siz yıkın mahkeme arkadan gelir mantığı neyse buradaki de o. Ekonominin kitabını Sayın Cumhurbaşkanı yazmıştı. Her dönem hukuksuzluğun kitabını yazmakta mahir olanlar da bizleri şaşırtmıyorlar doğrusu. Sahi, ekonomi konuşmaktan fırsat kalmadı. Marinalara, otellere çökenlere ne oldu? Ya davalısının yaş günü partisine katılan yargıçlara? Yurt dışına kaçırılan adamlar neden çıktı gündemimizden mesela? İçişleri Bakanı'ndan hala öğrenemedik. on bin dolar maaş alan siyasetçi kim?
Ya çantalarla rüşvetlere boğulan siyasiler, gazeteciler, yargı mensupları? Venezuela'ya test kiti meselesi hala merak ediliyor mu acaba? Ya da kokain baronlarını bir bir def etmeye devam ediyor muyuz hala? FETÖ borsası hala yürürlükte mi? Öldükten sonra göreve iade edilen K H K'lılar için maddi manevi tazminat gündeme geldi mi hiç? Siyasi kriterlerle mahkumiyet alanlardan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kaç kişi başvuru yaptı acaba? Bir ara unutturmayın da bu para benim değil ki diyen müteahhitlere soralım. Peki kimin diye. DEDAŞ hala çiftçiye kayıp kaçak adı altında milyonlarca liralık fatura kesmeye devam ediyor mu? Ya elektriğini ödemeyene ekim de yaptırmayız diyen genel müdür hala görevde mi? İnsan hakları ve yargı alanında reform vaatleri vardı. Sahi ne oldu onlara? Biliyoruz ki bu soruların da cevaplarını merak eden milyonlar var. Umut var olunuz değerli dostlar. Bunların cevaplarını ve daha fazlasını çok yakında öğrenecek ve sorumlularından da hesabını tek tek soracağız inşallah. Konuşmama burada son verirken hepinizi tekrar saygı, sevgi ve muhabbetle